Evet, Memduh Bey, fayda ve zarar birlikte kardeş gibi gidiyorlar.
Evet.
Teknolojinin doğasında bu var.
Evet var. Şeyden icraatla kabahatın kardeş gibi gitmesi gibi bir
Küçük bir şey. Evet. Küçük bir şey anlatmak istiyorum. Platon biliyorsunuz Yunan filozofu, onun eserinde, Faderüs adlı eserinde geçiyor. Tanrı Tot'la Kral Kamus arasında bir tartışma var. Yazının icadı ile ilgili.
Evet. Evet.
Efendim, yazının icat edilmesinin hafızayı zayıflatacağını Kral Kamus öne sürüyor. Tanrı Tot da bunun bilgeliği yayacağını söylüyor. Yazının icadı insanlığın faydasına mıdır, zararına mıdır? Faydalı da olarak kullanılabiliyor, zararlı olarak da kullanılabiliyor. Benzer şekilde teknoloji de bir tür hem ilaç hem de zehirdir. Örneğin nükleer teknoloji. İnsanlığın faydasına da kullanılabilir, zararına da kullanılabilir. Benzer şekilde yapay zekada faydalı hikayeleri anlatabilir, zararlı hikayeler de anlatılabilir. Burada çok dikkat edilmesi gereken bir husustur bu. Yapay zeka modellenirken şeffaflık içerisinde modellenmeli, bütün insanlığın hikayesini anlatmalı. Yani bizim, sizin, işte Eskimo'nun, Japon'un, Çin'in bütün insanlığın hikayesini anlatmalı. Onun macerasını ortaya koymalı, geleceğe taşımalı diyelim. Dolayısıyla burada ön yargı meselesi, algoritmalardaki, yapay zekadaki ön yargı meselesi gerçekten ciddi bir problemdir. Bununla ilgili uluslararası düzenlemeler, Amerika'da hiçbir düzenleme yapılmıyor ön yargı ile ilgili ama Avrupa Birliği'nde yapay zeka kanunu çıktı mesela geçen yıl. Çok ciddi şeyler de var tabii. Yapay zekanın doğru hikaye anlatabilmesi, hepimizin hikayesini anlatabilmesi, hepimize sağlık, esenlik, güvenlik, bir gelecek tayin etmesi için uğraşmalıyız.